Şimdi bağımsızlık bizim toplumumuzda çok aykırılık gibi görüyor. Özellikle görülüyor. Özellikle ebeveynler bağımsızlığa bir tür kendi başına iş yapmak, işte asi olmak gibi kavramlarla da sağlıksız bir şekilde bakabiliyorlar. Bunun tabii ki yaşa göre, gelişim dönemine göre sınırları var ya da sağlıklı ve sağlıksız tarafları var. Özerklik ne? Her zaman diyoruz ya, belki onların ayrıntılarına çok girmiyoruz ama kişinin yaş dönemine uygun bağımsızlık becerilerini kazanması. Yaş dönemi becerileri nedir? Biz sıfır altı yaş dönemindeki bir bebekten bir şey beklemeyiz. Hiçbir şey beklemeyiz. O tamamen anneye bağımlıdır. Ama bir yaşına gelir, artık nedir? Bir buçuk yaşına gelir, biraz yürümeye başlar filan. Biz bebeğimize bazı uyarılarda bulunabiliriz. Ve ama ondan da yine bu uyarıları çok yüzde nasıl diyeyim büyük oranda da bunu anlaması, idrak etmesini de beklemeyiz. Sadece davranış yoluyla bir tür farkında olsun isteriz. İşte sobaya dokunma, işte atıyorum şu cam, şunu elleme gibi. Şimdi buralardan geçiyoruz, geçiyoruz. Bence en kritik dönemler çocuğun o tuvalet eğitimine başladığı ve artık sosyal çevreye, yaşıtlarına, akranlara açıldığı zaman dilimi. Burada çocukları nasıl görüyoruz? Çocuklar zaten ebeveynlerden bağımsız olarak bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Şimdi buralarda hep bahsediyoruz bunlar ama o kadar önemli ki. Çocuğun yine yaşına ve gelişimine uygun kendi bağımsızlık denemelerinde onlara fırsat vermek, çocuğun bu özerklik ve otonomi dediğimiz kısımda güçlü bir birey olmasında çok önemli.